Efendim, İspanya'nın en büyük ve en köklü üniversitelerinden olan Madrid Complutense Üniversitesi'nde Türkiye Çalışmaları Kürsüsü kuruldu. Açılış töreninde konuşan AB eski Bakanı ve Baş Müzakereci Büyükelçi Doktor Egemen Bağış önemli mesajlar verdi. Avrupa Birliği'nin artık kısa vadeli siyasi hesapları değil, uzun vadeli stratejik vizyonu konuşması gerektiğini söyledi.
De la apertura de esta cátedra
İspanya'nın Madrid Complutense Üniversitesi'nde Türkiye Çalışmaları Kürsüsü açıldı. Ülkenin köklü üniversitelerinden olan Complutense'nin Sosyal ve Siyasal Bilimler Fakültesi'nde düzenlenen açılış törenine Büyükelçi Egemen Bağış, Türkiye'nin Madrid Büyükelçisi Nüket Küçükel Ezberci, Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye Daimi Raportörü Sanchez Amor gibi davetliler katıldı.
De la apertura de esta cátedra.
Açılışta konuşan Avrupa Birliği eski Bakanı ve Baş Müzakereci Büyükelçi Doktor Bağış, Türkiye Çalışmaları Kürsüsü'nün önemini anlattı. Yürütülecek akademik çalışmaların özellikle Türkiye-Avrupa Birliği ve Türk-İspanyol ilişkilerine getireceği katkı ve perspektife dikkat çekti. Bağış bu kapsamda Avrupa Birliği ile ilişkilerdeki mevcut duruma da değindi.
EU has decided to block these.
Ben her zaman Avrupa Birliği'nin tarihteki en büyük barış projesi olduğunu savundum. Ancak bu kıtasal barış projesinin küresel bir barış girişimine dönüşebilmesi için Türkiye'nin dahil edilmesi ve aktif katılımı elzem.
Win-win. Let's be.
Büyükelçi Bağış, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinin çıkmaza sokulmasına da tepkiliydi. Kısa vadeli siyasi hesaplar değil, uzun vadeli stratejik vizyonu konuşmamız gerekiyor dedi.
When we served at the most difficult
Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı hedef alıyorsunuz. Ancak Sayın Erdoğan kendi kendine liderlik iddiasında bulunan bir kişi değil. 2002'den bu yana Türk halkının demokratik iradesiyle defalarca seçilmiş bir liderdir. İspanya'da Sayın Sanchez ne kadar meşruysa Sayın Erdoğan da Türkiye'de o kadar meşrudur. Artık Avrupa'nın ulusal çıkarları üzerinden değil, ortak değerler ve gelecek nesiller adına kararlar alma zamanı geldi.
declared leader? No, he's a democratic.